Evet, merhaba arkadaşlar. Antalya'dan selamlar herkese. Ben Türk Telekom hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Tabii kullanıp kullanmayacağınız o size kalmış bir şey. Ben yaşadığım, başımdan geçen olayları, Türk Telekom'un bana yaşatmış olduğu mağduriyeti anlatmak istiyorum size. İyisi veya kötüsü size kalmış. Şimdi arkadaşlar, evimde on beş ay boyunca bir problemsiz kullandım. Sorunsuz kullandığım internetim bir gün sayfa açmama şeyinde çok ağır bir şekilde müşteri hizmetlerini aradım. Arıza kaydı oluşturduk. Yarın sekiz buçuk şey, on üç otuza, öğlen on üç otuza randevu oluşturdum. On, oluşturmuş olduğum on üç otuz randevuyu ya sabahısı sekiz otuzda bana gelen mesaj, e, işte sizi adresinizde bulamadık, randevunuz iptal edilmiştir gibisine. Lan arkadaş, ben on üç otuza oluşturdum. sekiz buçuk ne? Gibi gibi defalarca evim için otuz gün boyunca interneti kullanamadım arkadaşlar. Onu kullanamadığım gibi aynı şekilde ofisimde de ofisimde de kırk gün hiç ama hiç internet yoktu. Yine defalarca kayıt oluşturdum. İşte gelmediler, ilgilenmediler. Bilinçli bir şekilde gelen olmadı. En sonunda iki tane personel geldi. İnternetin santral kaynaklı olmadığını söylediler ve interneti verdi gittiler. Ben bu kırk gün içerisinde ofisimde interneti kullanamadım arkadaşlar. Birçok müşterimi kaybettim. Evimde de hiç kullanamadım. Bana kullanamadığınız internetin iadesini yapacaklar, yaparlar vesaire gibi defalarca aradım, konuştular. Onun için bir dilekçe oluşturduk. Maalesef iadeyi yapmadılar. Haricinde ee, Türk Telekom'un Vermiş olduğu internet ile ilgili birçok birçok defalarca aranıldım. Bana, ben interneti kapatmak istediğimde bana interneti kullanamadığınızı buradan görüyoruz. Bir ay boyunca sinyal almadığınızı görebiliyorum. Bunun iadesi için talepte bulunalım. Oluşturalım. Ben de oluşturun dediğimde oluşturduklarında arıza kayıtlarını tarafımca kapandığını söylediler. Halbuki istesen arıza kaydını kapatamıyorsun. İstesen arıza kaydını yeni bir arıza kaydı açamıyorsun. Yani anlayacağınız arkadaşlar, kırk gün ofisimde internet kullanmadım ama benden parasını aldılar. Dilekçe oluşturduğuma rağmen benden parasını aldılar. Bir ay evimde hiç kullanamadığım halde yine benden parasını aldılar. Ben bir ay kırk gün Türk Telekom'dan yaşamış olduğum sorunu hiçbir şeyden yaşamadım. Antalya Bölge Müdürlüğü'ne, Türk Telekom Bölge Müdürlüğü'ne gidip dilekçe verdim. Ee, gelip baksınlar diye yine gelmediler. Ve iptal için cezasız, cezai işleme düşmeden gerekçe internetimin olmadığını söyleyip internetimi iptal ettirmek istedim. Onu da etmediler. Arıza sürecini yüz yirmi güne çıkarttılar. Tabii kırk gün kullanamadım, parasını ödedim, o ayrı bir şey. Bir de yüz yirmi gün, yani ben sana yüz yirmi gün arızalı interneti vereceğim ama o yüz yirmi gün içerisinde hiç internetin olmadığın halde senden sike sike bu parayı alacağım dedi. Aldı. Verdik yani. Ee, ben başımdan geçen Türk Telekom'la ilgili e, yaşamış olduğum sorunu anlatıyorum. Takdir ilahi size kalmış. Yani ciğerimi yaktılar. Allah da onların ciğerini yaksın. Tek bir şey söylemek istiyorum. Bu zaman zarfı içerisinde olmayan internetin parasını benden aldılar. Bunu Allah yedirmesin. yediden yetmiş yedisine, sahasından genel müdürüne, benim vermiş olduğum paralarla, halktan toplamış olduğu paralarla bu sistemi kuruyorlar. Ama diyorum yani ben haram ediyorum. İnşallah, inşallah diyorum. Allah eğer sesimi duyuyorsa bunu birilerinin çoluğundan, çocuğundan ve bu sistemi bu şekilde vermeyip de e, parayı yine Bizden alandan Allah yedirmesin diyorum. Ee, ben yaşamış olduğum sorunu bu şekilde anlatıyorum ama yine kullanıp kullanmamak veya iyi kötü takdir ilahi size kalmış arkadaşlar. Bilginiz olsun.